Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu harika nefis bir Arnavut böreği yapacağız arkadaşlar. Şu harikalığa bakar mısınız yakından? Tel tel katları açılan güzel bir börek. Şöyle hepsi hepsi aynı şekilde dökülüyor. O kadar kıyır olmuş, o kadar lezzetli bir e, Arnavut böreği ki pırasalı bir tarif. Hiç bekletmeden hemen tarife geçiyoruz. Evet, tarifimize geçtik hemen. dokuz bardak unum var arkadaşlar burada. Dediğim gibi iki tepsilik yapıyoruz. Bir bardağı kontrollü koymak için ayırdım. dört yemek kaşığı sirke, iki tatlı kaşığı tuzumuz var. Hemen şöyle ortasını açıyorum. dört bardak da suyumuz var arkadaşlar. Şöyle güzelce suyumuzu ekliyoruz kontrollü her zaman. Dediğim gibi iki tepsilik yapıyorum ben. Çünkü dolabımda kalmamış böreğim. Şöyle yapmışken birini hemen buzluğa atacağım. Birini yiyeceğiz inşallah. Şöyle güzelce hemen hamuru yoğuruyoruz. Arkadaşlar şöyle dört bardak suya göstermek istedim bu kıvamı. Çünkü normalde benim on bardak iki yüz milimlik unum e, tam geliyordu. Un çok fark ediyor. Hani dikkatinizi çekmek istedim. Şimdi bunu böyle güzelce yoğurup toparlayıp tezgahımıza alacağız. Bir yedi sekiz dakika daha yoğurmamız gerekiyor. Şöyle güzelce tezgahımızda kıvama gelene kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz çok güzel gerçekten. yedi sekiz dakika yoğurursak daha harika bir şey olacak. Böyle güzelce toparladıktan sonra iki eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yirmi tane beze çıkaracağız.
Bezelerimiz tamamlandıktan sonra şöyle küçük pasta tabağı boyutunda açıyoruz. Çok fazla büyüğe gerek yok. Hemen yağlayıp tabağa dizeceğiz. on tanesini bir tabağa, on tanesini bir tabağa olmak üzere aralarına güzelce yağladıktan sonra şöyle şurada hemen göstereyim. üç yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Soğuttum. Hemen aralarına sürüyorum. Şöyle tabağımızın da alt kısmına sürüyoruz. Şöyle üst üste ekliyoruz. Son bezemizi de açalım. Diğer on bezemizi yağladık. Sırayla güzelce dizdik üstüne. Çok büyük açmamıza gerek yok. Yeterli bu kadar. Harika bir e, pırasalı Arnavut böreği yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğerini olduğu gibi hemen şöyle güzelce yağlayalım. Birer poşet üzerine kapatarak buzdolabında tam bir saat dinlendireceğiz. Bir saat sonunda güzelce açacağız. Çok kolay, çok pratik bir börek arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılıyor Arnavut böreğimiz. Un isterseniz içerisine nişasta da ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. Bu böreği bu şekilde yapmak istiyorum. Şöyle güzelce hepsini yağladıktan sonra dolaba kaldıralım. Hemen iç malzememize geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü bir saatte dinleneceği için tamamdır. Şimdi hemen poşete koyuyoruz. Ben iki tepsilik hamur yoğurdum. iki tepsilik yağ erittim arkadaşlar. Ben şimdi bunlar e, dinlenirken diğer hamurlarımı da hazırlayacağım ikinci tepsi için. Sonra iç malzememize geçeceğiz. İç malzememize geçtik. Burada bir çay bardağı sıvı yağımı şöyle ısınmış tavamın içine bıraktım. Hemen bir kilo pırasamı doğradım ince ince. Çok temiz yıkamanız gerekiyor. İçerisinde e, toprak olabiliyor arkadaşlar pırasanın. Sirkeli suda beklettim, yıkadım tertemiz. Şimdi güzelce kavrulacak arkadaşlar.
Şöyle karıştırıp hemen baharatlarını ekleyeceğim. Pul biber, karabiber, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiber, pul biberimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da karabiberimizi ekliyoruz. Pul biberini ben iki kaşık ekleyeceğim. Gözüme az geldi. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Biraz kavrulduktan sonra havuçlarımızı koyacağız içerisine. Çok güzel bir el açması Arnavut böreğimiz oluyor. İkinci aşamadayız. Bu kadar kavrulmuş olması yeterli pırasaların. Ee, şimdi iki tane havucumuzu rendeledik. Şöyle güzelce içine karıştırıp tekrar kavrulması için bırakacağız. Hızlı ateş olması gerekiyor. Yani harlı ateşte olması gerekiyor. Ocağımızın ayarı yüksek ayarda olursa suyunu çektiririz. Çok önemli. Bayağı sulanıyor çünkü pırasamız. Ben e, isteğe bağlı kapya biber kullanıyorum. Çok sevdiğim için. Hani kullanmayabilirsiniz. Şöyle havuçlarımız da bir iki dakika kaldıktan sonra altını kapatacağım. Şöyle geniş bir kaba aldıktan sonra soğuması için bitireceğiz işi. Bir saatin sonunda hemen şöyle hamurumuzu çıkarıyoruz. Poşetin içinden şöyle elimizle oklava hiç sürmüyoruz bu aşamada. Şöyle yağını alsın iyice. Tamamdır. Direkt tepsinin içinde büyütüyoruz. Güzelce yaydıktan sonra soğutmuş olduğumuz harcımızı şöyle kenardan kenardan koyuyoruz. Çok da fazla olmayacak, hamuru ıslatır. Şöyle güzelce yaydıktan sonra aynı şekilde diğer hamura da uyguluyoruz.
Şöyle üzerine kapatıyoruz. Böreğimiz bitti sayılır arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim çekimi size doğru. Şöyle kenarını güzelce katlıyoruz. Çok ince olmuşlar. Harika. Ortadan keseceğim çünkü e, fırına sığmıyor. Çok kabarıyor. Şöyle. Şöyle kenarlarını güzelce kıvırdıktan sonra hemen yüz seksen derece ısınmış fırınımıza gideceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle açalım. Kalın olmasın. Arnavut böreğimiz hazır arkadaşlar. yüz seksen derece ısınmış fırına gidiyoruz. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Arnavut böreğimiz. Şimdi bakın. Harika kızardı. Sesi geliyor. Harika bir sesi var. Hemen servise alacağım. Evet, Arnavut böreğimiz pişti. Servise aldım. Şöyle güzelliğe bakar mısınız? Katları tek tek böyle açılıyor. Kıyır kıyır. Çıtırtıyı duydunuz. Anlatmama gerek kalmadı. Harika bir tarif gerçekten. Benim tarifimle yapın Arnavut böreğini. Çok lezzetli oluyor. Hemen ben tadına baktım. Her zamanki gibi nefis olmuş. Bugünkü tarifimiz Arnavut böreği de pırasalı yaptık arkadaşlar. Ee, başka tariflerde görüşmek üzere. İnşallah. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.